Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün sabah kalktık ve yürüyüşe çıktık. Göktuğ'u gezdirmeye gidiyoruz. O arada da BİM'e uğrayacağız işte. Bakalım BİM'e hangi ürünler gelmiş falan diye bakarız belki de. Biz geç gidiyoruz, öyle 9'da gitmedik oraya. Saat şu an 10. 10'u geçiyordur. Öyle işte, bakalım BİM'e neler gelmiş. Evet, merhabalar tekrardan. Biz eve geldik. İşte Göktuğ'yla oynadık, onu şimdi uyuttuk ve saat 12 oldu. Biz çıktığımızda 10'du. Ve kahvaltı yapmadık. Biraz bir şeyler atıştırmıştık ama kahvaltı yapmadık. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım ben. Ablam da Göktuğ'u uyutuyor. Kucağında uyuyor. Ağladı bayağı. Şimdi onu kucağında uyuturken patates koymuştuk gelince. Çayı da koydum. Onu da demledim. O da hazır. Şimdi işte simit aldık. BİM'de yoktu. A101'den aldık. Simit aldım. Bayağıdır çok canım çekiyordu. Bir de mantar aldım. BİM'de de çok ürün kalmamıştı. Böyle size gösterebileceğim çok bir şey yok. Bir de dağınık dağınık koymuşlar. Bir iki üç de insan vardı. Yaklaşmak istemedim. O yüzden çok da bir şey yoktu. Biz bir tencere vardı. Onu almak istemiştik de o da kalmamış. O zaman ben hazırlıklara başlayayım.
Biz kahvaltımızı yapalı bayağı oldu. Ben uyudum. <laughs> Normalde kahvaltılıkları toplayıp evleri içi süpürecektim falan filan. Hiçbir şey yapmadım ve saat şu an 5 6'ya geliyor herhalde. Akşamı yani böyle yaptım ama durmuyorum. Şimdi mutfağı halledeceğim. Mutfağı bitirdikten sonra da bir evi şöyle bütün evi genel süpüreceğim. Sonra da akşam yemeğini düşünürüz herhalde, bilmiyorum. Tavuk çıkarmıştık aslında, şurada gözüküyor. O da şey olmadı. Olmadı. Muhtemelen onu yarın yaparız. Bugüne yapamayız. O zaman ben hızlıca şunları makineye dizeyim. Şuradakileri kaldırayım. Ocağımı sileyim. Bitireyim.
Evet arkadaşlar, Göktuğcan uyandı değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Şimdi burada oynuyoruz biraz onunla. Ben de şu ortalığı toplayacağım. Biraz malum dağıttık. Burada Göktuğ'un yatağı var. Şeyi, minderi. Orada oynuyor. Dur oğlum, önünü koy veren. Hı. Ben şu battaniye şeyleri düreyim. 2 dakika toplu kalmıyor. Hemen dağılıyor. Şimdi biz de kısır yapma kararı aldık. Çayla kısır yiyeceğiz. Hiç yemekle uğraşmayalım dedik bayağı. Bir de tavuk çıkarmıştık aslında da tavuk erimedi. Ha, onu söyleyeyim. Aa! Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Getir koy ver. Hoppa. İşte tavuk da. Aa! Göktuğ. Oğlum düştü ya. Düştü ya oğlum, bu düştü, böyle koyuverem böyle. Gel gel. Oğluşumla oyna. Düşürüp durdu iki de bir şeyi. Evet, ben şimdi ütüye giriştim. Daha kısır da yapmadım. Ama şeyini koydu ablam. Neydi? Bulguruna su koydu. O duruyor. Daha erken de ben acıktım aslında. Abla sen acıktın mı?
Birazcık.
O yüzden hızlıca şu ütüyü bitirip ona gideyim.
Göktuğ
Göktuğ da burada şişçik arıyor değil mi oğlum?
Gel anneciğim.
Ütüyü yapalım.
Hoppacık.
Göktuğ dursa aslında ablam da kısır yaptı. Çok güzel olabilirdi değil mi Göktuğ?
<laughs> Saçım. Oğlum saçım nasıl?
Evet, ablam kısır yaptı. Ben Göktuğ'u uyutmuştum ki ama tekrar uyandı ve ablam şimdi onu emziriyor ve biz kısırımızı yiyeceğiz. Çayımızı da pişirmiş ablam. Ben ütüyü de yarım bıraktım çünkü başım ağrıyor. Bir de Göktuğ'ya uyuttum işte. Başım çok ağrıyor. İnşallah geçer. Sizleri de burada veda edeyim. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.